E-ticaret konuşacağız. Bayram öncesi e-ticaretin hacmine bakacağız. Çünkü geçen yılın rakamlarıyla bu yılın rakamlarını bir karşılaştırmamız lazım. Geçen yıl 2024'te yaklaşık 250 milyar TL'lik bir hacim vardı. Bu hacmin bu yıl ne kadar artacağını tahmin edemiyoruz. Bunu elbette uzmanına ve bildik bir kişiye soracağız. Uzman bir kişiye soracağız. Şu anda Skype hattımızda Emre Çetinaslan var. Emre Çetinaslan, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği E-Ticaret Meclisi üyesi ve aynı zamanda İdeasoft Yönetim Ofisi Başkanı. Emre Bey hoş geldiniz.
Merhaba Ali Bey, iyi yayınlar.
Nasıl keyfiniz, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur.
Çok şükür. Bir hani hal hatır soruyoruz çünkü o ilk şeyin heyecanı var, onu gidermek için böyle gördüğümüz, yani bunu yapmak istiyoruz çünkü genellikle izleyicilerimizi ekrana biraz alıştırmak bakımından. Tabii siz çok alışkınsınız, onu söylemek istemiyorum da.
Hı hı.
Öncelikle bize isterseniz e-ticaretin şu 5 ay boyunca, tabii Mayıs'ı geride bıraktık, 5 ay boyunca nasıl gittiğini anlatmanızı rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Hı hı.
Geçen yılın 5 ayıyla bu yılın 5 ayını bir kıyaslamanızı rica ediyorum. Kurban Bayramı nedeniyle ortaya çıkan hacmi ayrıca değerlendirmenizi rica ediyorum. Kurban Bayramı alışverişleri işte yarın Arife günü olduğu için dolayısıyla yarın akşama kadar en yoğun dönemini yaşayacak.
Tabii.
Nasıl bir tablo var e-ticarette?
Hı hı. Tabii önce 2024 yılından isterseniz kısaca bir bahsedeyim.
Tabii.
2024 yılında e-ticaret hacmi yaklaşık %61.7 artarak 3 trilyon TL'ye ulaştı. Bu aslında e-ticaret hacmi olarak bir rekor seviye. Geçtiğimiz zamanlardan bu yana kadar artan hem müşteri penetrasyonu hem de KOBİ'lerin daha iyi ve düzgün bir şekilde e-ticaret sektörüne giriş yapabilmeleri, oradaki bariyerleri daha kolay aşabilmeleri bu e-ticaret sektörünün büyümesini tırmandıran en önemli etkenlerden bir tanesi. Biz geçtiğimiz yıla kıyasla bu yılın ilk 5 ayında da %20'nin üstünde geçtiğimiz yıla oranla bir büyümeyi gözlemleyebiliyoruz kendi sistemlerimizde. Kurban Bayramı'ndan bahsettiniz. Geçtiğimiz yıl Kurban Bayramı'nda 250 milyar TL'lik bir hacim gerçekleşti. Şimdi baktığımızda artık bayram dönemleri e-ticareti ileri taşıyan en önemli dönemlerden bazıları. Bu 250 milyar TL'lik hacimde sektörün aslında ne kadar hızlı büyüdüğünü bize net bir şekilde ortaya gösteriyor.
Tabii.
Geçtiğimiz yıl bu 250 milyar TL gerçekleşen ciroyu biz bu yıl yaklaşık 350 milyar TL'ye çıkartmayı ve ulaşmasını aslında bu tarafta hedefliyoruz. Bu da yıllık yaklaşık %40'lık bir büyümeye isabet ediyor. Tabii bu bayram dönemleri sadece satış hacmi olarak değil, lojistik kapasite ve dijitalleşme seviyesinde olarak da birçok KOBİ'yi teste tabi tutuyor. Biz sektör olarak bu dönemi sadece bir satış fırsatı olarak değil, aynı zamanda dijital dönüşümün hızlandığı bir süreç olarak da değerlendiriyoruz temelde.
Evet. Bağışlar da tabii e-ticaret yoluyla oluyor. Genellikle dijital olarak gerçekleşiyor. Kurban bağışları ve diğer bağışlardan bahsedersek nasıl bir hava var? Nasıl görüyorsunuz? Yani az mı çok mu geçen yıla göre?
Şimdi baktığımızda özellikle geçtiğimiz yıldan, yani 2023 ile 2024'ü kıyasladığımızda sivil toplum kuruluşlarına yapılan bağışlar yaklaşık %33 arttı. Burada artık dijital platformlar üzerinden vekaleten kurban bağışı yapmak iyice benimsendiğini belki söyleyebiliriz. Geçen bayramda sivil toplum kuruluşları online sistemler üzerinden 6 milyar TL'nin üzerinde bir bağış topladı. Bu da kurban ekonomisindeki paylarını %8'in üzerine çıkarttı temel olarak. Bu veri dijital bağış yönteminin de geçici bir trend değil aslında kalıcı bir alternatif haline geldiğini de bizlere gösteriyor. İnsanlar artık evlerinden çıkmadan güvenli bir şekilde çeşitli sivil toplum kuruluşlarına bağışlarını yapabiliyorlar. Tabii bu artışın da temel birkaç tane sebebi var. Bunlardan bir tanesi artan kurban maliyetleri. Bunun yanında şehir yaşamında kurban kesim lojistiğinin o zor olması ve online bağış yönteminin de bu sürecin geçtiğimiz yıllara göre daha kolay ve şeffaf yapılıyor olması vatandaşlarımızı bir miktar fiziksel kurban kesiminden online sistemler üzerinden bağış yapmaya yönlendirdi. Bunu 2025 yılında da benzer bir şekilde online sistemlerden yapılan bağışların artacağını biz bu tarafta öngörüyoruz. Tabii dijital yöntemler geleneksel ritüelin yerini tamamen almayacak muhtemelen, ama onun güçlü bir tamamlayıcısı olarak kalmaya devam edecek. 2024 yılına baktığımızda yaklaşık 2.7 milyon kurban kesim sayısında bir gerileme mevcut. Ama buna rağmen ciro 73.6 milyar TL'ye ulaşmış durumda. Bunun da sebebi yine az önce bahsettiğim gibi hem fiyat artışı hem de artık bu tarz bağışların daha kolay olması.
Evet. Peki Emre Bey, geçen yıl Kurban Bayramı alışverişleriyle bu yılki Kurban Bayramı alışverişlerini kıyaslama yapmak gerekirse hangi kalemlerde artış, hangilerinde azalış var? Yani gıda mı artıyor, giyim kuşam mı artıyor, hediyelik eşya mı artıyor, yoksa bunun dışında sair kalemlerde mi artış var?
Öncelikle az önce bahsettiğim gibi bayram dönemleri e-ticarette önemli bir itici güç. Bu dönemlerde özellikle bizim geleneksel kültürel değerlerimizle de uyumlu olarak hediyeleşme veya bir bayram alışverişi artık gelenekselleşmiş bir halde. Bundan dolayı da tüketicilerimiz bu dönemlerde özellikle bayram tatili öncesinde alışverişlerini bu anlamda yoğunlaştırabiliyorlar. Burada öne çıkan birkaç tane sektör var. Bunlar gıda, giyim ve hediyelik kategorileri daha çok. Biz baktığımızda geçtiğimiz yıl %30 gibi bir büyüme bu kategorilerde gözlemledik. Yine bu yılda %30 ile 40 arasında bir büyümeyi sadece Kurban Bayramı dönemine özel bu kategorilerde gözlemlemeyi aslında bekliyoruz bu tarafta. Yine bu dönemde tüketiciler bayram ihtiyaçlarını gıdadan giyime, hediyelik eşyadan seyahate kadar geniş bir yelpazede online kanallardan temin ediyorlar. Bu online kanallardan temin etmelerindeki de en büyük sebep aslında daha rahat, daha kolay ve istedikleri yerden istedikleri şekilde bu ihtiyaçlarını temin edebiliyor olmaları. Yine aynı şekilde kampanyalar veya benzeri indirimler, bu gibi süreçleri takip etmek onlar için online kanallardan çok daha kolay. Fiziksel bir dükkana gidip oradaki kampanyaya rastlamaktansa.
O yüzden tüketicilerin çoğu burada online alışverişe kaymış durumda.
Peki seyahat harcamalarında azalış artış var mı? Bu çok önemli çünkü insanlar uzunca bir süredir yani zaten yurt dışı harcaması yapamıyorlar. İçeride iç turizm, akrabalarının yanına gitmek ya da yakın lokasyonlara gidip birkaç gün geçirmek gibi eylemlere baktığımızda elbette e-ticarete konu olan çerçeve içinde soruyorum ben. Nasıl bir eğilim var bu yılın geçen yılla kıyasladığımızda?
Tabii öncelikle ben şeyi de kıyaslamak isterim. 2023 ile 2024 yılı arasında 2024 yılında en fazla ciro artışı yaşanan sektörlerden bir tanesi havayolları ve seyahat sektörleri.
Tabii.
Biz yine bu trendi bu yılda aynı şekilde gözlemleyebiliyoruz. Özellikle son dönemlerde hani şehir içinde veya işte ülke içinde dolaşmanın daha popüler olması ve insanların bu yönde daha fazla meyilli olması buradaki seyahat harcamasına en doğrudan etki eden sebeplerden bir tanesi. Bu yüzden biz 2025 yılında da rakamlara baktığımızda bu seyahat ve havayolu harcamalarının ve cirolarının yine 2025'in en çok ciro getiren veya en çok ciro hacminin olduğu sektörlerden biri olacağına inanıyoruz.
Evet. Peki bir de Odalar Birliği bünyesindeki faaliyetlerden söz etmenizi rica ediyorum. Yani e-ticaret sektörünü domine eden bazı işler yapılıyor orada. Bu e-ticaret sektörünü daha fazla büyütebilmek için neler yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz? Siz de aynı zamanda bu kurumsal çerçevenin içindesiniz çünkü.
Teşekkür ederim. Bu arada çok güzel bir soru Ali Bey. Bu tarafta özellikle e-ticareti büyütmek için çeşitli firmaların birlikte çalışması çok kritik. Özellikle son dönemde de Q-commerce dediğimiz daha hızlı e-ticaret kavramının da gelişmesiyle birçok firma artık hani bir fayda getirmekten ziyade zorunlu olarak farklı firmalarla işbirliği haline gelmek durumunda. Mesela bazı lojistik firmalarıyla işte bazı üretim firmaları bu anlamda işbirliği yapmak durumunda ki daha hızlı bir şekilde tüketiciye ürünlerini sunabilsinler, gelişen trendlere uyum sağlayabilsinler. Biz E-Ticaret Meclisi'nde özellikle Başkanımız Ozan Bey'le de birlikte burada hem sektörel uyum içinde hem de sektörümüzü nasıl geliştirebileceğimize dair çeşitli aslında aktiviteleri gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Özellikle hem regülasyon açısından ülkemizi de ileri götürecek adımların atılması hem de sektörümüzü geliştirecek burada gelişmeler ve önerilerin devletimiz tarafına burada aktarılması konusunda işbirliği içinde çalışmalarımızı burada sürdürüyoruz.
Evet. Peki biraz yapay zekadan bahsetmenizi rica ediyorum. Tabii örnekler vererek, yani Türkiye'deki örnekler, yurt dışındaki örnekler, sizin gözlemlediğiniz örneklerden bahsetmenizi rica ediyorum. Yapay zeka artık gerçek anlamda bütün sektörlerde başat noktaya doğru geliyor. E-ticaret sektöründe de bunun çok büyük faydalarını görüyor insanlar bildiğim kadarıyla. Nasıl bir yapılanma var, nasıl bir gidişat görüyorsunuz?
Kesinlikle artık aslında yapay zeka hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olmuş durumda. Şimdi baktığımızda geleneksel ticarette ve e-ticarette birçok ürüne sahip firmalar var. Örneğin bir oto yedek parça firmasının binlerce ürünü olabiliyor. Bu her bir ürüne açıklama girmek, isim girmek veya ona şu andaki güncel trendlere uygun bir şekilde içerik yazabilmek maalesef her işletmenin yapabileceği bir konu değildi. Ta ki yapay zekaya kadar. Biz şu anda sistemlerimize de en son, en güncel yapay zeka çözümlerimizi entegre etmiş bulunuyoruz. Burada tek tuşla KOBİ'lerimiz binlerce de olsa, on binlerce de olsa ürünlerine en güncel trendlere göre içeriklerini hazırlayabiliyor. Tabii bu bir maliyet avantajı da yaratıyor KOBİ'ye. Aynı zamanda görünülebilirliğini de arttırıyor. Özellikle dijital platformlarda. Bunun yanında yine bahsettiğim gibi hem pazarlama otomasyonları anlamında hem de lojistik çözümleri anlamında biz yapay zekayı burada doğrudan kullanıyoruz. Burada hem rota optimizasyonu alanında kullanılıyor yapay zeka. Böylelikle çok daha az maliyetlerle ürünlerini KOBİ'lerimiz gönderebiliyor. Hem de stok yönetimi konusunda erken uyarı sistemleriyle KOBİ'lerimizi burada destekliyor ve aynı zamanda talep geldiğinde o arzı da sağlayabilmesini burada amaçlıyor. En önemli konulardan birisi belki KOBİ'ler için buradaki her konuya hakim olabilmek. Tabii Türkiye'deki birçok KOBİ'de bizler de her konuya hakim olmakta bazen zorlanabiliyoruz. Bu yüzden yapay zekanın bu alandaki çözümleri aslında e-ticareti doğrudan ileriye taşıyacak adımlardan bazıları. Biz de bu sistemleri kendi bünyemizde gerçekleştiriyoruz, KOBİ'lerimize sunuyoruz.
Peki son olarak yürütülen faaliyetlerle ilgili bir değerlendirme yaparsanız, yani sizin hakim olduğunuz konuyla ilgili soruyorum. Odalar Birliği bünyesinde nasıl bir proje yapılanması var?
Şu anda ben Odalar Birliği tarafında Ideasoft'u da temsilen bulunuyorum. Belki ticaret sektörü tarafından bir bakış açısı sunabilirim burada. Biz hem Ideasoft tarafında da hem de E-Ticaret Meclisi'nde de yine KOBİ'lerimizin belli başlı bariyerleri aşabilmesi adına burada çeşitli ihtiyaçlarını projelendiriyoruz. Bunlardan bir tanesi reklam çözümleri. Şimdi baktığımızda bir KOBİ'nin reklam verebilmesi, kendisinin öğrenip tüm sistemi kullanabilmesi oldukça zor. O yüzden tek tuşla reklam verebileceği seviyede biz burada çözümlerimizi çeşitli iş ortaklarıyla, entegrasyonlarla sağlayabiliyoruz ki bu da aslında KOBİ'ye bir yatırıp belki 7 kazanmasına ve bu sayede işini büyütebilmesine herhangi bir farklı bir yatırım yapmadan sağlıyor. Tabii bu KOBİ'ler için en büyük dirençlerden bir tanesi. Bunun yanında yine sektöre daha hızlı bir şekilde adapte olabilmesi ve daha çok çözümleri entegre ederek o e-ticaret yolculuğunun daha uzun bir şekilde sürdürebilmesi adına da biz her alanda burada kargosundan işte lojistik çözümlerine, depo uygulamalarına ve yapay zeka çözümlerine her birini ayrı bir şekilde burada projelerini devam ettiriyoruz. 2025 yılının sonunda da yine e-ticaret sektöründe hem burada öncü bir firma olarak da bu çözümlerimizin hepsini duyuruyor olacağız.
Peki, çok teşekkürler.
Emre Çetinaslan'la konuştuk. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği E-Ticaret Meclisi üyesi ve aynı zamanda İdeasoft Yönetim Ofisi Başkanı. Çok kısa bir ara.